Başladık körebeğe.
Hadi Arda abi gözlerini kapat.
Ses yapıyor. Geliyor. Geliyor. Ses yapıyor. Bir şey söyleyebilir miyim? Ananı. Ananı ya. Küfür et, küfür yok.
Oynayacaksan katıl.
Küfür yok. Ananı ya. Ananı. Küfür yok.
Evet, küfür yok. Ebe.
Ebe, ebesin.
Ben ebeyim, hadi gel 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 gel. Hadi devam. Oynayacak zaman katıl.
Lan hadi hadi. Gel, gel ya.
Ya da oynayacaksan gel bize katıl. Sormayın, gel katıl. Küfür etmediğin sürece oynayabilirsin. Sen de oynayacak mısın? Küfür hariç oynayabilirsiniz.
Burası benim. Dur dur. Gelsin iyice. Ben kaşındım. Allah. Geberecek kalsın.
Sen de oynayacak mısın? Gel. Ebe.
Ebe bu ebe bu ebe.
Gelin oynayın hadi.
Gözlerini kapat.
Ebe olacak mı? Tamam, ben ebeyim. Gel bir deneyelim, ebe olma da kapat gözünü. Eğer yapamazsan ben ebe olacağım bak.
Geri git mesela. Aşağıya
Bak gözleri acıyor, gözleri. O yüzden ben ebeyim. Biraz bir iki sene sonra ebe yaparım ben sana. Yapamıyor henüz. Demek ki daha erken, acele etmeyelim.
Ses yap.
Gelsin Ecrin, çağırmasına çağırmama gerek yok ki zaten gelsin. Gel katıl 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 hadi gel.
Hadi abicim.
Ebe.
Ebesin.
Ya.
Ebe değildim.
Ben ebeyim. Bir tur daha oynayalım mı?
Evet. Evet.
Ne oynayalım?
Şöyle oyun ben oynamadım.
Ne oynayalım?
Biz oynamıyoruz ki.
Bir şey oynamayalım mı?
Ben köy Ben köle oyunu oynamadım ama.
Tamam, devam mı?
Evet.
Devam mı?
Evet.
Devam.
Hayır. Evet.
Ne istiyorsun söyle.
Ben köle oynuyorum.
Bir dakika oynayacağız dur. Sen ne istiyorsun?
Ee,
Söyle.
ee,
Yerden sek istiyorsun değil mi sen?
evet.
Bu turdan sonra tamam mı?
Yerden yüksek.
Bu turdan sonra hadi bir tur daha oynayalım sonra.
Başla.
Gel bir tur daha oynayalım ondan sonra gel. Lütfen gel. Buradaki öğretmen benim. Başladım.
Hızlı da hızlı. Hocam hızlı. Hocam dur dur hocam.
Vaa!
Hocam ben. Tamam.
Ebe. Nasıl oynuyorum gördün mü? Ben ebeyim. Oynayacaksan gel. Oyun oynamak istiyor musun?
Abi. Ay.
Oyun oynayalım mı? Ben bir daha ebeyim. Bu son tur tamam mı? Sonra yerden şöyle geçeceğiz. Göreceğiz.
Abi hadi oynayalım.
Sonra oyunu da zorlaştıracağım. Sonra hırsız polis oynayacağız. Yani bu en kolay oyun. Zorlaştıracağım oyunları.
Gel aşkım. Aşkım.
Özellikle bakalım hırsız poliste nasıl olacaksınız?
Al.
Ebe.
Yok abi.
Şimdi e, geçelim mi yerden size?
Evet.
Ha.
Evet.
Geçelim mi?
Evet.
Yerden size.
Hayır. Evet. Hayır.
Ne istiyorsun?
Kerem.
Bu son ama tamam mı? Çünkü o kadar zaman yok bak.
Tamam, bu son tur. Başka yok.
Biz yarım saat buradayız değil mi abla? Dörde kadar diyelim hadi.
Bebek orada kayıyor.
Dört olsun, dörtte gideriz. Kırk beş geçe.
Çocuklar.
Tamam tamam hadi.
Çocuklar da kaysın, sen de Hadi git anne.
Gel sen de gel.
Bir dakika ya. Gelme bir dakika. Onu yakala. Onunla uğraşıyor. Ne yapıyorsun ya? Ama kafana. Yine ayakkabıyla vurdu ya.
Sizi yeneceğim. Ebe. Bence bu kadar körebe yeterli arkadaşlar.
Yeter lan yorum.
Biraz öyle değiştirelim, siz işinizi zorlaştıralım.
Yerden yüksek.
Oylama yapalım yerden sektiyenler.
Yerden yüksek diyenler.
Oyun oynayalım mı?
Yerden yüksek diyenler.
Ben. Ben kabul ediyorum. Çünkü yakalanmayacağım. Ama belli olmaz belki. Belki yakalanırım. Gel. Zaman yok zaman. Hep aynı oyun oynarsak.
Aynen.
Gel. İnan zaman yok. Gel oyun oynayalım.
Hadi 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 güzel.
Oynadık gel sonra yine oynarız gel.
Sırayla tekrardan başa dönecek hadi.
İnan zaman yok bak. Yemin ediyorum bir iki saatiniz olsa canım feda ama o kadar yokmuş.
Tabii canım.
Yok o kadar, ne yapayım? Başladık yerdense. İç gel. Aynı oyun sürekli oynama, sıkılırsın.
Yüksektekiler eve, yüksektekiler olmuyor.
Başladık.
Aşağıdakiler ebe oluyor.
Bana da iki saatiniz vardı tamam.
Altıya çıkıyorsan o seni ebelemiyor.
Ama yok.
Altıya çıkan o seni ebelebiliyor.
Başladık hadi.
O hızlıca gelirse.
Oyun oynayalım mı oyun? Oyun.
O bilmiyor abisi çok küçük daha.
Aa pardon.
Abi gel. Abi. Gel gel.
Kim?
Bak böyle.
Yok abla daha gelmedi. Gelin şimdi.
Yukarı çıkamaz.
Hadi katılın yerden size. Yerden sık hadi. Biraz spor yapın hadi. Gelin. Yerden sık hadi. Hızlısın ama. İyi oynuyorsun ha. Peki. Ne yapmalıyım seni ebelemek için? Bir dakika düşüneyim.
Abi gel.
İyi oynuyorsun tamam. Hadi katılın.
Ha gel. Geliyor. Arda abi.
Ebelesem yakalanmayacağım bir daha da. Nasıl ebeleyeceğim işte. Bu kadar güçlü olduğunuzu bilmiyordum.
Arda abi.
İşte nasıl olacak?
Aa, gel gel.
Evet.
Ebe, ebe seni koyacaksın.
Oh ebeledim.
Arda abi. Arda abi.
Ebe olmak istemiyorum.
Hadi derin.
Arda abi.
Beni ebele gel.
Sen ebe olma, tamam sen ebe olma.
Arda.
Beni ebele gel.
Ben de bileceğim. Ebe. Ebe.
Ebe. Sen ebesin.
Evet.
Ebe. Yükseğe çık. Çabuk. Sen oyunu takip etmiyorsun ki ya. Bak bu oyun dikkat işi. Çok dikkat edeceksin. Dikkat etmezsen ebelenirsin.
Arda abi. Arda abi.
Adın neydi?
Arda abi. Arda abi. Adım Beren.
Ebesin.
Beren.
Ben seni ebelerim.
Arda, memnun oldum.
Ben de Beren.
Güzelmiş bilekliğin. LOL mu seviyorsun? Ben de LOL seviyorum biliyor musun?
Lo.
Evet.
Arda abi.
LOL kolyem var, LOL yüzüğüm var.
Geliyor geliyor.
Vay, demek aynen. Güzel. Oyun oynayacak mı?
Abi.
Oyun. Oyun oynamak ister misin?
Ne var oyunu?
Yerden sek katıl. Gel. Yüksekteydin.
Arda abi. Abi sen oyna.
Ben ebeyim, bekle. Siz yani oyun oynamıyorsunuz değil mi? İyi olsun, önemli değil. Siz bilirsiniz. Devam mı?
Ağır ya bak var ya.
Ne oynamak istiyorsun?
Hangisi?
Sen ne istiyorsun?
Bilmiyorum.
Bunu bitirem, değiştireceğim, tamam mı? Oynuyor mu?
Ne oynuyorsun? Yerden.
Yerden yüksek.
Yerden yüksek.
Kolay bu. Arda abi.
Hadi. Annene bir şey söyleyeceksin. Anladım, sen su molasındasın. Tamam, anladım seni. Hadi.
Abi. Bak abi biliyor musun? O gelince yükseğe çıkacaksın. Yüksekte ebeleyemez, aşağıda ebeleyemez. Bak şöyle izle beni. Abi. Abi. Böyle.
Arda abi.
Ya.
Arda abi. Ebelen.
Devam mı?
Ben oynamıyorum.
Ne oynamak istiyorsun?
Balonla.
Bir şey oynamayacağım mı? Onu evde de oynarsın. Ver balonu. Oyun oynayalım mı?
Abi. Abi.
Hadi. Gel ebele beni, gel. Gel. Gel ebele gel.
Arda abi.
Gel ebele gel.
Arda abi.
Ben de.
Bu var ya, o kadar değerli bir şey ki.
Ben de ebeledim.
Hayatımda hissetmediğim bir duygu bu.
Ben de
Ebe. Bu çok hoşuma gidiyor ya.
Kime be? Kime be?
Ecrin ebe, Ecrin. Ben ebeyim.
Abi.
Sen ebesin.
Ebesin siyahlı.
Ama hile var.
Biliyorum yüksekte ebelemiyorum.
Yüksekte ebelemiyor.
Gel ebele gel.
Ebesin sen.
<laughs> Niye benim kardeşim olmadı bu? Tamam ben ebe olurum.
Abi biraz iyi.
Ne şanssız insanım ya.
Yine abi biraz.
Ah. Şansım yok ki benim zaten. Şans olacak biraz ya. Oynanalım mı? Ebe. Çık işte çabuk. Haydi devam. Ata gel ata. Ata. Başka oyun mu devam mı? Başka oyun mu devam mı?
Abi ebele.
Başka oyun mu?
Ne yapıyor?
Başka oyuncu.
Başka oyuna geçelim mi devam mı?
Devam.
Oylama yapalım. Ne istiyorsun?
Ee, ben
Bana benim.
Ben tahmin edeyim mi ne istediğini? Bir dakika. Sen yeşil ışık kırmızı ışık mı istiyorsun?
yeşil ışık kırmızı Gogula Gochi.
Evet. Siyah istiyorsun sen.
Onu mu istiyorsun?
Sen?
Gagalar bu dedi. Yeşil ışık kırmızı ışık o.
Sen de mi yeşil ışık?
Gagalar değil.
Ha?
O gagalar değil.
Evet.
Yeşil ışık kırmızı ışık.
Ya biliyorum. Oynasak olur mu yeşil ışık? Biraz da onu oynayalım. Gel.
Adam ben ben de
Gel abi. Ha, abi demiş.
Yeşil ışık kırmızı ışık oynayalım mı? Geç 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 geç.
Abi ben şu
bir dakika ben balon.
Ya balonu evde yaparsın. İnan diye getirmeyecekler.
ben yağmurda gelmiyorum. Ben başka
Hadi başlayalım, bırak şu balonu.
ben buraya
Vallahi sevmezsen bu kadar uğraşmam da. Hadi.
Anne şişirdim. Anne şişirdim.
Hadi devam edelim mi?
Yok başım ağrıyor.
Ağrıyor mu? Bir şey oynamak istiyor mu?
Hadi git oyna. Yok demek. Git oyna anne. Tamam.
İstediğim bir şey yok mu?
Tamam oynayayım. Bir şeye bakacağım hemen. Telefonda ders.
Tamam balonu bırak. Geleceğim.
Ne oynayacaksın?
Yeşil ışık kırmızı ışık.
Şişirim.
Bak bu burada kalsın, evde yap. Vallahi patlatır ağlarsın. Hadi burada kalsın lütfen. Bak inan zaman yok. Zaman çok olsa
Ben anne tutacağım mı?
balonları bırakırsın bak evde yaparsınız hadi.
Bunu değiştirsene.
Tamam mı? Hadi. Ee, akuma piyasamida.
Şşt, arkadaki. Şşt, siyahlı vuruldun.
Anne.
Pışk, pışk, pışk. Bir daha geçen başa. Akuman koçi piyasa.
Geçtim. Saçın.
Hadi bir daha. Akuman koçi piyasa bir daha. Akuman koçi piyasa. Ya nasıl kazandın çak bakalım. Aferin sana, bir daha oynayalım mı?
Oynayalım.
Abi kalıyoruz değil mi biraz daha, hemen gitmeyin.
Yok bu duruyor ben.
Amca.
Abi siz çok gençsiniz ama ya. Çok gençsiniz.
Ama yeğenim ne yapayım amcası.
Ha amca değil mi? Geçin. Ben abisi sandım.
<laughs> Allah. Amca
Okul arkadaşı yapıyorsun oynuyor.
Arda ben bu arada memnun oldum.
Biliyorum Arda. Tanıştık seninle daha önce tanışmadık mı?
<laughs> Tanıştık. Allah bir daha tanışalım.
Ebenak. Ebenak. Hadi koş arkadaşlarım bekliyor.
Geç geç geç. Biz de bir şeyler yapıyoruz işte. Teşekkürler. Ata oynayalım mı ata? Akuman kaçı piyasa. Akuman ka... Kazandı kazandı. Dizini oynadı.
Ya.
Ya ağlayacağım şimdi, bırakmak istemiyorum. Akuman ko. Tamam bir daha mı oynayalım, başka bir şey mi oynayalım?
Başka bir şey.
Başka bir şey.
Başka bir şey.
Son bir tur daha oynayalım. Gönlü olsun sonra başka bir şey oynayalım, tamam mı? Bir tur daha hadi son.
Terledim bayağı.
Son. Bu kadar şey yapmasam uğraşmam da. Son. Ee, aklıma kaçıp yazsam bir daha. <laughs> Ağlayacağım ya. Aklıma kaçıp yazsam.
Geçtim.
Geçtim.
Hepiniz kazandınız. Koca bir tebrik. Şimdi ne oynuyorum söyleyin.
Alın.
Bak siz toplantı yapın kendi aranızda, ben su içeyim başlayayım.
Evelemece oynayalım mı?
Ebelemece mi?
Hırsız polis.
Hırsız polis.
Hırsız polis.
Kim hırsız olacak?
Hırsız polis.
Ben polisim, tek başına yakalarım sizi.
Hırsız polis.
Ben onu istemiyorum.
Ne istiyorsun?
E ben onu istiyorum.
Ebelemeci olduğuna sen bayağı burada yorulursun söyleyeyim. Gel hırsız polis oynayalım, kurtarmalı oynayalım.
Tamam.
Tamam mı? Ben ebelemeci olursa o uçarım. Sor Emre'ye.
Hırsızlar kim olacak? Bir.
Bizi.
Siz, ben polisim tek.
Ben polisim.
Tamam.
Ben olsam polis.
Bir şey söyleyeceğim.
Nerede?
Ben tek polis olayım.
He, hırsız ama.
Bak yakalanan kişi kurtaracak, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hem sizi daha az yoracağım. Yoksa burada bayılırsın sen.
Ya.
Abi çok hızlı koşuyor.
Ben yerden sekte bile yakalanmıyorum.
Abi çok hızlı koşuyor değil mi? Tekten kıracağım da.
Gö- şimdi görecek. Şimdi göreceksin, hadi kaç.
Aa.
Sen kaç, şimdi başlayacağız, geç. İzle anlayacaksın.
Teslim ol. Şimdi dur. Hadi hırsız polis gel. Ne oynayacaksın hadi gel. Gel bırak balonu. Mümkünse parka balon getirmeyin. Şimdi sana en yavaş hızımla kovalayacağım. Bak şimdi. Sen de yakalandın. Hadi oyna. Ya biraz yüzünüz gülsün hadi. Oyun oynayacağım mı?
Oynarım.
Ha?
Oynarım.
Hırsız polis oynuyoruz tamam mı? Kaç. Bu kadar.
Ben balonumla oynamak istiyorum.
Hadi bizimle oyna.
Arda ne zaman kurtulacağım lan?
Kurtuldun zaten, kaç sormana gerek yok ki.
Ya. Arda.
Melek, melek çok seviyorum seni. Sıra sende.
Hayır.
Kaç. Hızlısın ama bizimle oynamak ister misin Defne? Anlarsınız abi. İyi abi. Allah şükür Arda hemen hatırladınız değil mi? Teşekkürler.
Abi bana da oynuyorlar.
Gel.
Abi bana da oynuyorlar.
Ya boş verin balonu hadi.
Ben oynamam. Ya!
Kaç.
Allah. Ama ne olmuyor.
Dur. Wow.
Kurtuldum.
Oynuyor mu? Kaç. Kaç. Kaç.
Çıkıyorum. Kaçıyorum.
Ben seni her yerden yakalarım. Sen beni kimleri yakaladın biliyor musun? Ben büyük abileri yakalıyorum. Tek başıma. Düşün yani. Yedi kişiyi tek başıma yakalıyorum.
Beni yakalayamazsın ki. Ay, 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 ay.
Beni
Beni yakalayamazsın.
Geçme oradan. Of.
Geçiyorum. Yakalayamazsın.
Sen de katıl istiyorsan.
Geçiyorum.
Bak bir şey istiyorsanız gelin yemin ederim.
Diyor ya. Geliyor. Evet.
Yakalandım. Şimdi devam. Siz de bizimle oyun oynamak ister misiniz? Ha?
Yok.
Sen?
Ben yavaşlamam.
Hayır oyun oynayacağım ben. Tamam.
Yavaş yavaş yavaş. Oh yavaş. Bir yerini kırmadan lütfen.
Ya.
Yavaş.
Yavaş dikkat buraya gelme.
Yavaş. Yavaş yavaş. Bir yerini kırmadan, tamam mı? Lütfen.
Arda abi.
Çok hızlısın ama. Nereye gitti bu ya? Aa, çok kolay yakalanıyorsun. Siz de oyun oynamıyorsunuz değil mi?
Benim birkaç gündür karnım ağrıyor ama.
Nasıl?
Yani böyle korkunç değil de.
Bir şey oynayacak mı Defne?
Yok.
Gel.
Abi. Bir dakika bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Abi ben çok yoruldum da mola versem olur mu? Abi ben çok yoruldum.
Bana fark etmez, dinlen istiyorsan.
Tamam.
Ben yorulmam.
Arda abi.
Pardon, oyun oynayalım mı? Oyun oynayalım mı? Gel. Bakayım kolyene. Kolyene bakabilir miyim? Ne takıyorsun bakayım? Elsa mı LOL mu? Elsa değilmiş, ben Elsa hastası. Değilmiş Elsa.
Ya kısa süreli bir buçuk ay yaptılar yeter.
Defne oynayacağım ben.
Ya bir buçuk ay yaptılar ya.
Kaç?
Arda abi. Balon oynayalım mı?
Balon oynayacaksan ben izin alayım, sen oyna. Oyun oynamayacağım mı?
Abi. İşimiz çıktı, bizim gitmemiz lazım. Başka gün oynasak olur mu ya?
Bir dakika, ben de istediğim başka bir şey var mı Emre?
Abi yok sen yok bir şey.
Senin var mı bir şey oynayalım mı? Ben istiyorsanız bir kere daha oynayalım, dur.
Yok yok. Bir kere daha oynayalım.
Hadi kırma beni. Oynamayacağım mı oyun? Geçme oradan. Of. Oynayabileceğim mi kaç? Dur. Devam mı?
Abi yok. Çok sağ ol.
Önemli değil, yorulmuyorum sadece. Oynanalım mı?
Yok.
Var mı istediğin bir şey?
Yok sağ ol.
Senin?
Yok abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi.
Oyun oynayalım mı? Ha? Oyun. Gel.
Arda abi kostümle bir şey oynamasak olur mu?
Ee, bana sorma, bana fark etmez. Bekle. Futbol hariç hepsi olur bana, futbol olmaz.
Hayır.
Sen ne istiyorsun?
Şuradaki kız yok.
Sen ne oynamak istiyorsun? Başka ne oynamak istiyorsun söyle.
Bilmiyorum.
Şey oynayalım, süper kahramancılık ya da başka bir şey. Ya da kurt baba. Futbol mu? Oo, olamaz, bundan korkuyorum. Şey oynayalım.
Bay bay.
Yani süper kahramancılık.
Arkamdan da ver.
Süper kahramancılık.
Hayır.
Abi.
Futbol istiyorsun. Kim istiyor ki futbol?
Abi. Abi ben gelemeyebilirim birkaç gün sonra.
Var mı bir isteğin?
Okul var da bayağı çok sık gelemiyorum.
Ya
Her gün okul var.
başka bir şey istiyor mu? Kovdum mu sana?
Yok abi yok.
Ne istiyorsun? Futbol mu?
Evet.
Sen?
Abi bildiğin gibi her gün okul var değil mi?
Sen ne istiyorsun? O zaman top verin, siz kendiniz futbol oynayın.
Biliyorsun.
Kendim.
Abi haftaya biz bir daha geleceğiz, tamam mı?
Hayır. Kendin değil, ikiniz oynayın.
Haftaya biz bir daha
Sen oynar mısın futbolda başka bir şey?
Abi. Abi. Abi.
Hadi gidin orada oynayın.
Abi biz haftaya geri gelsek olur mu?
Başka oyunda ben katılırım size, tamam mı?
Abi haftaya gelsek.
Olur. Evet evet tamam.
Abi, ben Arda abi ben gidiyorum.